Ama böyle bir sınıfın varlığı o memleketi dar zamanlarda kurtarıyor.
Kurtarıyor.
Bu çok mühim.
Mesele odur.
Değil mi? Ben şeye bakıyorum, yani bilimin geçmişine bakıyorum. Bilimin geçmişini aristokratlar yönlendiriyor veya aristokratların destek verdiği adamlar yönlendiriyor.
Ya yönlendiriyor ya finanse ediyor.
Evet. Ya mesela Cuvier'i düşün. Değil mi? Montbéliard'da doğmuş fakir bir adamın oğlu. Bakıyorlar ki bu yetenekli bir çocuk. Alıyorlar Karlsruhe'ye, Karlsruhe'ye gönderiyorlar. Çünkü o zaman Montbéliard şeye ait, Württemberg Dükalığına ait, Fransa'ya ait değil. Oraya gönderiyorlar. Almanca öğreniyor. Orada parlıyor. Oradan alıyorlar şeye gönderiyorlar. Gönderiyorlar değil, iş buluyor, dadılık yapıyor. Bir çocuğa preseptor deniyor ama Normandiya'da bir zengin adamın aynen lalalığını yapıyor.
Lala işte, lala.
<coughs> Orada boş zamanlarında gidiyor, işte sahilde hayvanları çiziyor, bilmem neyi çiziyor falan. İhtilalden sonra bir <laughs> vergi toplayıcısı geliyor, bir bakıyor bu lala evde garip işlerle uğraşıyor. Oğlum sen nereden öğrendin bunları diyor. Ben bir yerden öğrenmedim, kendim yapıyorum diyor, sahile iniyorum diyor. Adam geliyor Paris'e, diyor ki derhal bu adamı diyor, eski Jardin du Roi şey olmuş, Museum National olmuş. Diyor ki bu adamı derhal profesör atayım buraya diyor. yirmi dört yaşında Fatih. Bu iş tepeden inme emirle oluyor. Onun için demokrasinin de yeri var ama bazen tek adam yönetiminin de yeri var.
Tabii tek adam var, tek adam var.
Bravo. Tabii tek adam var, tek adam var.
Yep, tekten tek tek, teke tek.
Doğru. Kötü tek adamlar çabuk elimine ediliyor. Örnek. Rusya'ya çok büyük zarar vermiş olmasına rağmen Stalin'in adını sildiler nihayet.
Şimdi tekrar tanımaya çalışıyorlar ama.
Ha? Yok. Yok.
Tekrar moda olmaya başladı.
Halk, o romantik bir sürü adam arasında moda olabilir ama olmaz.
Gürcistan'da hem o rejimi sevmezler hem de Stalin. Çünkü küçük milletler için e, World Historical dediğimiz Aynen. Dünya tarihinde yeri olan adamları harcama lüksü yok.
Evet.
Yani onun heykeli, yeri, cadde adı, şehir adı kalır.
E doğduğu evin üzerine bir de biliyorsunuz değil mi şey yapmışlardır böyle. Ee, öyle bir şey yapmışlardır onu korumak için falan.
Plafon koruyucu. Ama mesela e, bilmiyorum çok şey, avdet edilecek bir rejim de değil zaten.
Fakat süratli karar almak,
Yani mümkün değil kurmak.
süratli karar almak acil durumlarda çok önemli.
Evet. Şimdi bu zaten İslam devlet teorisinde istibdattır adı diktaturanın.
Evet.
İstibdat, müstebit olmak bir e, şey değil, e, Zaaf ve nakise değil, bir fazilettir, hatta bir meziyettir.
Hmm.
E, kötü olan zulümdür, tirani değil, zulüm.
<clears throat> Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi Roma'da diktatura, diktatör oluyor yani senatus bilmem kimi diktatorem dicebat diyorlar. Yani senato birini diktatör tayin etti.
Diktatör atıyor. O anda ihtiyaç var.
Şeyin istediği, Sezar'ın istediği ebedi diktatörlük.
Ömür boyu.
Kaydı hayat diktatörü.
Kayda şart.
Onu olmaz, o süreli olur.
Evet. Bak mesela Atatürk de istiyor diktatörlüğü ama ne diyor? Sadece diyor dört ay istiyorum.
Süreli olarak.
Sonra diyor icap ederse uzatırsınız.
Kan şey, savaş dolayısıyla.
Evet. Şimdi bunu geçelim. Bak bu Russell'ın söylediği çok önemli bir şey. Bunu unutmamamız lazım. Akılsızca bir şeyi milyonlarca kişi söylese de o şey gene akılsızcadır.
Evet.
Tüm uzmanların aynı görüşte olmaları hepsinin yanılmadıklarını göstermez. Bunun biz bilim tarihinden yüzlerce örneğini biliyoruz ya. Yani Galile çıkıp, yani değil mi?
Bilim tarihinden, siyasi tarihinden her yerden var.
Ama bilim tarihinde çok çarpıcı. Galile ne diyor? Kopernik haklı diyor. Bütün millet ayaklanıyor. Torricelli ne diyor? Ya havanın bir ağırlığı var diyor. Ben bunu ölçebiliyorum diyor. Dalga geçiyorlar adamla. Hiçbir şey hissetmiyoruz bak ellerimize diyorlar. Adam da diyor ki bak benim yaptığım barometreye bak diyor.
Barometreye bak diyor.
Değil mi? Yani Einstein ilk defa çıktığı zaman millet hop oturmuş hop kalkmış. Ulan Newton'a yanlış diyorsun. üç yüz senedir bu değişmeyen fizik kanunları. Einstein diyor ki bunlar fizik kanunu falan değil. Bunlar hepsi diyor varsayımdır. Ve diyor Newton'un dedikleri yanlıştır. Teşekkür ederim. Şimdi dahi ben duyuyorum. Efendim işte Newton'un dedikleri yanlış değildi. Fakat işte belli bir yaklaşım gösteriyordu. Hayır kardeşim yanlış.
Hı.
Ha biz bugün Newton'u kullanmıyor muyuz? Tabii kullanıyoruz. Yanlış olduğunu bile bile kullanıyoruz. Çünkü daha pratik.
Evet.
Ama G P S senin elinde.
Batlamyus'ta kullanılıyor biliyorsun.
Evet, evet. Yani, yani G P S, sen elindeki G P S'i kullanırken e, pek çok insan farkında değil ama Einstein'ı kullanmak zorundasın.
Gemiler Batlamyus'a geldi.
Einstein'ı kullanmazsan altı mil açık veriyor, açık veriyor.
Şaşarsın. Aynen.
Dolayısıyla ha, dolayısıyla ekseriyetin mutlaka kabul ettiği bir şeyin doğru olması gerekmez.
Ya da zaman şaşıyor.
Değil mi? Doğruluğun tartışı, yani doğruluk nasıl tartılır? Tabiattaki bir hakikatle temas ederse tartılır. Bunu daha önce konuştuyduk, bilimin temeli. Bundan sonrasını alalım. Şimdi peki Atatürk'ün bu beğeneceği akıllı kafaların özellikleri ne olacak? Nuri Conker bin dokuz yüz on dört Nisan'ında Zabit ve Kumandan diye bir kitap yazıyor. Bu kitabın yazılmasının sebebi Balkan Harbi'nde ordunun uğradığı ağır yenilgi ve bu genç subaylar çok üzülüyorlar bu hale. Bu arada Nuri Conker'in de Atatürk'ün akrabası olduğunu hatırlatayım. Ee, Zabit ve Kumandan diye bir kitap yazıp durumdan şikayet ediyor.
Hemen onun üzerine Atatürk buna bir cevap yazıyor. Bundan sonrasını alayım. Yarbay olmuş bu arada. Zabit ve kumandan ile hasbihal. Dört sene sonra Atatürk arkasında Birinci Dünya Savaşı'nda tecrübesi var. Bunu yazıyor. Ben bu kitabın bir orijinalini buldum. Değişik kağıtlarla basılmış. Kağıt yok memlekette.
Kağıt yok.
Bundan sonrasını alalım. Bak ne diyor şimdi bu kitapta. Orduyu irdeliyor. Hem şey ordusunu irdeliyor, Balkan Harbi ordusunu, hem Birinci Dünya Savaşı ordusunu irdeliyor. Tümen komutanı vazifesinin cahilidir. İyi yetişmemiştir. Tüm generalden bahsediyor. İyi yetişmemiştir. Alay ve tümen komutanının teftiş ve tenkitteki cahillikleri subaylarda hayret, istihza yani alay ve itimatsızlık duyguları uyandırıyor.
Alay.
Bu zihinde ve bu ilimde alay ve tümen komutanlarının bugünkü askeri terakkilerle mütenasip olarak yetiştirilmesi mecburi olan kıtaları yetiştiremeyecekleri ve onlara hüküm ve kumanda ve icabında onları sevk ve idare edemeyecekleri şüphe ve tereddüt kabul etmez açık hakikatlerdendir. Diyor ki bu vasıftaki komutanlar birliklere adam gibi kumanda edemez. Birlikleri yetiştiremez. Bu noktadaki hakikatleri görüp söylememek ise ordunun ataletine, kıymetsiz kalmasına, harpte vatanı kurtarmak için talep olunacak mühim vazifiyetini görememesine kalp rızası göstermektir ki bu hıyanetle isimlendirilir. Bak, bu müthiş bir laf. Eksiğini gördüğün eğitimi söylemezsen diyor orduda vatan haini.
Bu ihanettir. Yani eleştiriye açık olmak.
Evet, eleştiriye açık olacak.
Eleştiriyi yap yapmak, eleştiriye açık olmak, eleştirinin önünün ihanet olduğunu düşünmek.
Evet.
Celal, bir Diyarbakır'a bağlanalım mı? D H A muhabiri depremle ilgili bilgi verir.
Aa, deprem haberi. Tabii tabii, memnuniyetle.
Deprem haberi. Evet değerli izleyiciler, bir Diyarbakır'da D H A muhabiri e, kime bağlanacağımıza bir bakayım. E, hemen bakalım. Ferit Aslan'a bağlanıyormuşuz. E, Ferit Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Fatih Altaylı.
E, ne oldu deprem sizin oralarda da galiba hissedilmiş. E, bir bilgi var mı size ulaşan?
Fatih Altaylı saat yirmi bir on bir sıralarında Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şırnak, Hakkari'de ciddi bir sarsıntı meydana geldi. İlk etapta biz depremin bu bölgede bir ilde meydana gelmiş olabileceğini tahmin ettik. Ancak daha sonra ortaya çıktı ki Diyarbakır'a yaklaşık bin kilometre karayoluyla uzakta bulunan Irak'ın Süleymaniye kenti yakınlarında depremin meydana geldiği açıklandı. yedi nokta iki şiddetindeki depremin Süleymaniye ile Halepçe kentleri arasında, Halepçe kentine otuz kilometre uzaklıkta bir bölgede meydana geldiği ve
Ferit Bey, yedi nokta üç büyüklük, şiddet değil.
Evet, yedi nokta üç büyüklüğünde meydana gelen de, deprem, deprem üstüne, yani merkeze bu kadar uzakta olmasına rağmen dediğim gibi Güneydoğu Anadolu bölgesinde de hissedildi.
Büyüklük.
Bu bölgede özellikle Siirt'te, Batman'da, Şırnak'ta hem merkezlerden bazı ilçelerde vatandaşlar sarsıntı, bu depremin büyüklüğü nedeniyle evlerinden sokaklara çıkmak zorunda kaldılar. Korktular, panik içerisinde depremin çok yakınlarında olduklarını hissettiler. Ancak daha sonra ortaya çıktı ki dediğim gibi Halepçe'nin otuz kilometre e, güneyinde depremin meydana geldiğini söyleyebiliriz. O bölgedeki haber kaynaklarına ulaşmaya çalıştık. En azından o bölgenin televizyonlarına ve e, haber kaynaklarına gelen ilk bilgilere göre çok şiddetli bir depremin meydana geldiği, ancak zarar konusunda bu sarsıntıdan sonra oluşan zarar konusunda şu ana kadar net bir bilgi yok. Dediğim gibi depremin merkez üssünün Halepçe kentine otuz kilometre yakında, yakınında, uzaklıkta olduğu ifade ediliyor. Ciddi anlamda e, o bölgenin sarsıldığını söyleyebiliriz. Yani tahmin etmek gerekirse o bölgeye e, karayoluyla dediğim gibi yaklaşık bin kilometre uzakta olunan Diyarbakır'da bile sarsıntının e, hissedildiğini ve vatandaşların bazı yerler yerde ev, korkarak sokağa e, çıktığını söyleyebiliriz Fatih Altaylı.
Ee, Ferit Bey, can kaybıyla ilgili bir şey var mı? Bilgi.
Fatih Bey, şu anda can kaybı ile ilgili bir bilgi yok. Dediğim gibi e, olay henüz sıcak ol, e, olduğu için e, bir bilgi vermiyor. Bir de dediğim gibi o bölgedeki e, haber kaynaklarına ulaşmak çok zor. Sadece o bölgede yayın yapan yayın kuruluşları ve televizyonlar da depremin şiddeti ve meydana geldiği saatle ilgili sadece flash haber veriyorlar. Şu ana kadar daha detay bir e, bilgi yok.
Ferit Bey, çok teşekkür ediyorum. Bir şey e, öğrenirseniz tekrar e, bağlanmaktan e, memnun oluruz. Çok teşekkürler, iyi çalışmalar, iyi geceler. Van depremi de yıl dönümü biliyorsun geçen hafta.
Seyircilerimize, bir dakika sey- seyircilerimize çizelim mi niye oldu bu deprem?
Olur, çizelim.
Hemen şöyle yapalım.
Şu cibicip tepeden şunu alabilir mi arkadaşlar?
Şimdi bak hemen çok çok kabaca çiziyorum.
Celal Hoca'nın çizdiğini. Biraz yaklaşırsanız arkadaşlar görünür. Şu anda görünmüyor ekranda. Bu Anadolu.
Şimdi sen Van'dan bahsettin.
Van da orası.
Müsaade edersen Van Gölü'nü de yerleştirelim. Şöyle değil mi? Şöyle. Şimdi Türkiye'nin güneyinden geçen bir hat var şöyle. Bu hat geliyor böyle devam ediyor.
İran'a doğru gidiyor.
Evet, bu hatta biz Bitlis Kenet Kuşağı diyoruz. Bu hat boyunca Arabistan Türkiye'ye
Doğru geliyor.
bir virgül altı santimetre bölü yıl bir hızla yaklaşıyor.
Santim yıl.
Şimdi Türkiye'ye doğru böyle yaklaşırken mesela bin dokuz yüz yetmiş altı Lice depremini hatırlayalım. Değil mi? Burada sırf bindirme depremleri oluyor. Yani burada Anadolu direkt Arabistan'ın üzerine bindiriyor. Buna mukabil, evet, buna mukabil İran'da ne oluyor?
Arabistan Anadolu'nun altına giriyor.
İran'da Zagros Dağları, bizim buradaki kenar kıvrımları veya Asuritler dediğimiz dağ kuşağı böyle gelir giderek genişler İran'da ve İran'ın petrol alanlarının buluş, bulunduğu kıvrım kuşağını oluşturur. Bunun arkasında büyük bir yanal atımlı fay vardır. Bizim Kuzey Anadolu fayına benzer. Bunun boyunca büyük depremler meydana geliyor. Ama bazen bu dağ kuşağının içinde de deprem meydana geliyor. Ve bu dağ kuşağının içerisinde temel kırıldığı zaman bu deprem meydana geliyor. Şimdi bu deprem dağ kuşağının içinde mi meydana geldi? Yoksa bu yanal atım sistemin üzerinde mi meydana geldi? Henüz bir haber yok.
Net bilgi yok.
Benim tahminim bu yanal atım sistemin üzerinde olabileceği bunun. Fakat burada bize ilginç bir mesaj var. Arabistan biraz daha sıkıştırdı Türkiye'yi. Peki ne oluyor?
Kuzey Anadolu fay hattı.
Kuzey Anadolu fay hattı ve Doğu Anadolu fay hattı. Şimdi değil mi biz, sen biraz önce ne dedin? Van depremi değil mi? Buralar buralar sıkışıyor değil mi?
Geçen sene bu zamanlarda olmuş. Geçen... Sıkışıyor.
Burası yumuşak bir yer. Buradan böyle iki elin arasındaki limon çekirdeği gibi Türkiye batıya atılıyor. Ve Türkiye'nin batıya atılması Kuzey Anadolu fayı üzerinde bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan, bin dokuz yüz kırk bir Reşadiye, bin dokuz yüz kırk iki Kurşunlu, bin dokuz yüz kırk dört Bolu, bin dokuz yüz altmış yedi Adapazarı, bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük ve Kaynaşlı, gelecekte İstanbul.
Gölcük.
Şimdi burası eli kulağında. Bir de tabii bir de eli kulağında olan şurası var.
Yani biraz daha sıkıştırdı yani bu.
Yumurtalık fayı meşhur. Yani Karlıova ile Erzincan arası. Bir de burası kırılmadı.
Arası. E Varto Marto kırılacak.
Hayır. Varto kırıldı altmış altıda.
Tamam. Bir daha kırılmayacak mı?
Şöyle, kırılabilir. Ama esas tehlikede olan çok uzun zamandır kırılmayan bu yumurtalık hattıdır.
Erzincan deprem bekleniyor.
Erzincan'ın doğusu.
Doğusu.
Doğusu. Hani burada çok fazla insan yaşamıyor. Ama bunu İstanbul'da bir de olduğunu düşün. Biz ne dedik? Maksimum yedi virgül altı bekliyoruz İstanbul'da. En büyük. Değil mi? Burası yedi virgül üç oldu.
Ve bin kilometre hissedilmiş. Gerçi kuş uçuşu bin kilometre değil herhalde. altı yüz kilometre falandır orası da.
Yani bu, bu kolay. Buradaki olan bu kadar büyük bir deprem hissedilir. Çünkü bak şeyin üstündesin, hattın üstündesin, direktrisin üstündesin.
Aynı hatın üstündesin.
Değil mi? Bunu seyircilerimiz görebildiler mi?
Gördüler herhalde.
Değil mi? Yukarıdan evet. Görüyorlar. Ben şunu çevirirsem, hah, şöyle daha iyi görecekler. Değil mi? Bak şuradan, şuradan Arabistan, şuraya yazalım müsaade ederlerse.
Yani şurası Arabistan.
Arap levhası, levhası. Burası Anadolu bloku, bloku. Değil mi? Şurası Kafkasya. Kafkasya. Şurası İran. Değil mi?
Peki orada Ece niye Kafkasya'ya doğru gitmiyor da batıya doğru gidiyor?
Türkiye mi niye batıya doğru? Çünkü Kafkasya'ya doğru da gidiyor. Ama biraz önce dedi ki burası sıkıştırılıyor. Burada şunun güneyi Kıbrıs ve Helen Hendeği. Burası tamamen okyanusal. Dolayısıyla buranın şeyi e, yutulması kolay.
Kolay.
Türkiye bunun üzerine atılıyor. Türkiye'nin gidiş yönü aslında şöyle.
Evet.
Ya bundan on milyon sene sonra Libya ile öpüşeceğiz.
Yani güneybatıya doğru gidiyoruz.
Evet. Evet.
on milyar yıl yaptı.
on milyon.
on milyon.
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 Milyon. on milyon yıl sonra öpüşeceğiz Libya ile.
Görmeyiz biz herhalde.
Hayır. Yani keşke o kadar yaşasak ama zannetmiyorum.
Acaba insanlık görür mü?
Zannetmiyorum. Onu da zannetmiyorum.
Ben de.
Onu da zannetmiyorum. Yani
İnsanlık süratle tahrip safhasında kendini.
evet. De yani tabiat yeter artık diyecek günün birinde bize.
Evet.
Hiç şüphem yok. Yani buyursunlar efendim sayın seyircilerimize e, bir yeni bilgiler geldikçe bunun e,
Peki. Bu, bu Anadolu fay hattında da bir gerilime ve olası depremlere yol.
olabilir. Evet, olabilir. Oluyordur, muhakkak oluyordur da e, bunun kısa bir birkaç saat sonra en azından U S G S'ten fay çözümünü de alırız.
Bakayım şimdi ben U S G S'e. Henüz daha yoktu az önce baktığımda ama.
Zannetmiyorum ama ya fay çözümü henüz yoktur. Çünkü dünyadaki bütün istasyonlardan bu alınacak, birisi oturacak, yapacak falan. Uzun iş.
Evet, devam edelim mi?
Devam edelim. Şimdi biz dedik ki de Atatürk diyor ki e, Nuri Conker'e verdiği cevapta bizim ordumuzun diyor eğitimi kötüdür o zaman. Ki biraz önce biz İlber'le konuşurken ordunun göreceli olarak bayağı iyi bir eğitim gördüğünü gördük. Atatürk bunu kifayetsiz görüyor ve diyor bu eğitim yeteri kadar tatbikata yansımıyor diyor.
Tatbikata yansıtmak lazım diyor. Şimdi biraz önce konuştuğumuzu hatırlayalım.
Hiçbir ordu kendini beğenmiyor.
Eğitilen, evet. Eğitime diyor.
Şey dahi şey yani Britanya ordusu <clears throat> bahriyesiyle müftehir, o açık.
Evet.
Rusya ordusu kara ordularından müftehir. Bunun dışında hangi kurmaya sorsan o devirde, yani raporla hiçbiri kendilerini beğenmiyor.
Hiçbirisi beğenmiyorlar ordularını. Doğru.
O açık ordu.
Evet. Bundan sonrasını alalım.